Gündemin sıcak başlıklarını değerlendirdiğimiz güncel programıyla yeniden karşınızdayız. Bugün yine her zaman olduğu gibi günün öne çıkan gelişmelerine birlikte bakacağız. Bunun yanı sıra bugün programımızda ekonomi diyeceğiz. Özellikle yükselen altın ve döviz fiyatlarına bakacağız. Pandeminin ekonomiye etkisini değerlendireceğiz.
Burada vadesi gelen borçlar var, çevrilmesi gereken dış borçlarımız var. Bunlar bizim dış dünyaya olan borçlanmaya karşı bizim CDS dediğimiz bir kavramımız var. Bu kendimiz yurt dışından borç alırken bu CDS primini de alıcı olarak biz ödüyoruz ve bu ne kadar yüksekse o kadar yüksek bir borçlanma tutarıyla borçlanıyoruz anlamına geliyor. Şimdi
Peki şimdi bu anlattığınız konunun neresinde swap anlaşmaları var? Mesela swaplar yapılıyor çünkü bu dönemde özellikle çok gündeme gelen bir konu swap anlaşmaları.
evet. Hı hı.
Şimdi vatandaşlar da merak ediyor, izleyicilerimiz de merak ediyor mesela nedir bu swap?
Evet.
Özellikle anlattığınız bu konunun neresinde kalıyor swap anlaşmaları?
Evet. Swap dediğimiz olay da bir değiş tokuştur ve bu vadesi geldiğinde sizin geri ödeyeceğiniz bir borç gibi düşünebilirsiniz bunu.
Dışarıdan alınan borç para aslında değil mi?
Yani evet, sizin bu kasanıza tuttuğunuz kendinize ait bir para değildir. Vadesi geldiğinde tekrar dönüşüme girecek.
Ons altında 3000 dolar seviyesinde işlem göreceği söylendi dediniz.
Evet, 18 ay sonraki vadedeki fiyat.
Yani şu an 2000 dolarlarda diye düşünürsek aslında altında yükseliş sürecek denilebilir o zaman, değil mi?
Tabii adım adım gidiyor. <laughs> Tabii o işte Bank of America'nın tahmini. Ama bunlar tabii büyük, önemli kuruluşlar. Yani onların yaptığı tahminleri yadsımamak gerekiyor.
Şunu sormak istiyorum. Şimdi az önce de ifade ettik. İspanya'da, Almanya'da ki zira kendi ülkemizde de vaka sayılarında bir artış var. Bunu hepimiz görüyoruz. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da uyarılarını biraz daha arttırdı. İkinci dalga söylentileri başlamış durumda. Çünkü vaka sayılarındaki ivme sürekli hız kazanıyor ve sabitlenemiyor. Yani bunu hep birlikte görüyoruz. Sadece Türkiye'de değil, dünyada da örnekleri var. İspanya, Almanya dedik.
Hı hı.
Çin'de yeniden vaka sayıları görülmeye başlandı.
Tabii Güney Kore, İsrail, onlar da okulların açılmasıyla mesela evet bitirilen tekrardan canlandı.
Güney Kore'de yeniden, evet, bitirdik deniliyordu ama yeni vakalar var.
Doğru.
Şimdi bu ikinci dalga söylentilerini güçlendiriyor.
Hı hı.
Ancak ekonomi ilk dalgayı bile aşabilmiş değil.
Hı hı.
Dünya çok büyük bir krizde aslında. Türkiye'de zira bu krizin içerisinde. İkinci dalga söz konusu olursa ekonomide nasıl etkiler olur? Bir ikinci dalga endişesi taşıyor musunuz siz ekonomiye ilişkin?
Hı hı. Kesinlikle tabii ki. Taşımamak zaten mümkün değil ama bu sefer şöyle, şimdi birinci dalgadakinden farklı olarak şunu belirtebiliriz. Şimdi ikinci dalga geldiği takdirde, şimdi birinci dalgadan farklı olarak ikinci dalgada şu konuşuluyor. Tekrardan tamamen bir kapanmaya gidilmesin çünkü ekonomiler bunu kaldırmıyor.
Ama burada da önemli olan ne? Birincisi aşının ortaya çıkma hızı.
Evet.
Aşı bulunabilirse ve tabii bu dünyanın diğer ülkelerine nasıl yayılacak o ayrı bir problem olarak karşımıza durmakta. Bir yandan da şu var, sağlık sistemi çökecek ve sağlık sistemi çöktüğü takdirde tamam ekonomiler kapanmasın ama bu nasıl ilerleyecek? Yani yine kapanmayla da sonuçlanabilir.
İnsanlar mı ölsün, değil mi?
Evet, bir şekilde tekrardan okullar açılmasın, tekrardan hizmet sektörü, restoranlar kapansın. Böyle bir kurallarla da karşılaşabiliriz pek tabii ki. İşte
Kredi desteğiyle birlikte bu evet satışlar arttı ama fiyatlarda çok büyük bir yükselme var.
Evet.
Yani hani bunu nasıl değerlendireceksiniz?
Hı hı. Tabii.
Yani vatandaşlar bir imkandan yararlansınlar diye devlet bir adım atarken aslında o imkanı yararlanılamasın diye fırsatçılar hani işbaşı yapıp evlerin fiyatlarını müteahhitlerimiz, ev sahipleri, işte otomotiv firmaları o fiyatları inanılmaz fahiş derecede yükselttiler ve bunu görüyoruz.
Hı hı. Tabii. Hı hı. Tabii. Hı hı. Tabii.
Otomotivde de ev fiyatlarında da 50 bin liranın üzerinde, 60 bin liranın üzerinde artışlar var. Yine bu noktadaki bu artışı nasıl değerlendireceksiniz?
Hı hı. Hı hı.